Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ÖSYM benzeri soruların çözümlerini yapacağım. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Konumuz canlıların temel bileşenleri. İnsanda bir karaciğer hücresi çekirdeğinde verilen moleküllerin sayılarının en çok olandan en az olana doğru sıralanmasını istiyor. Hemen inceleyelim. Gençler, karaciğer hücrelerimiz diploiddir. 2N eşittir 46 kromozom içerirler. 46 tane kromozomumuz var. Bir kromozom yüzlerce binlerce genlerden oluşuyor. Şöyle diyelim, en az 1000 tane gen olduğunu düşünürsek 46 çarpı 1000 bu şekilde. Nükleotitler ise arkadaşlar yine binlerce, bir gende binlerce nükleotit bulunuyor. O zaman 46.000'i de tekrar 1000'le çarpabiliriz. O zaman sayısı en çok olan nükleotit en az olan kromozom olur. En çok olandan en az olana doğru sıralama istediği için hemen bakalım. 1, 2 en çok, 2'den başlıyoruz. Sonra 1, sonra 3 şeklinde 2, 1, 3 cevap olarak da C şıkkında var. Trigliseritlerle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Hemen inceleyelim. Önce bir trigliseritin yapısındaki molekülleri görelim. 3 tane yağ asiti artı 1 tane gliserol ne oluşuyor? Bir tane trigliserit ile 3 tane su açığa çıkıyor. Bir tane trigliserit. Yine 3 tane de ester bağı açığa çıkıyor sevgili gençler. Bir molekül trigliserit oluşurken 3 molekül su açığa çıkar. Evet, 3 tane su, 3 tane ester bağı vardır. Bu doğrudur. 3 gliserol ile bir yağ asidinin esterleşmesi sonucu bir trigliserit molekülü oluşur diyor. Gençler, burada 3 tane gliserol değil, 3 tane yağ asiti var, 1 tane gliserol var. O yüzden bu yanlış oldu. İnsanlar sentezledikleri trigliseritlerin yapısındaki yağ asitlerin bir kısmını besinlerle dışarıdan almak zorundadır. Bu doğrudur arkadaşlar. Trigliseritlerdeki yağ asitlerin bazıları doymamış yağ asitleridir. Doymamış yağ asitlerinin bazılarını da dışarıdan hazır alırız. Bunlara esansiyel yağ asitleri veya temel yağ asitleri diyoruz. Biz bunları sentezleyemiyoruz. O yüzden cevabımız 1 ve 3 olur.
DNA ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen inceleyelim gençler. Nükleotit adı verilen birimlerden oluşmuştur. Evet, DNA'lar nükleotitlerden oluşuyor. Nükleotitler ise şeker, fosfat, pentoz şekeri, fosfat ve organik bazdan oluşur. Hücre bölünmesi öncesinde DNA kendini eşler, DNA kopyalanır. Bu doğru. Genetik bilginin yavru hücrelere aktarımında işlev görür. DNA ve genler kopyalanarak böylece yavru hücrelere eşit bir şekilde dağılır. Bu da doğrudur. Kalıtsal bilgi nesilden nesile aktarılmış olur. Hücredeki proteinler DNA'daki bilgi üzerinden sentezlenir. DNA'nın ilgili gen bölgesinde bir zincirimiz şifre verir. Bu zincirin şifrelerine göre de proteinler sentezlenir. O zaman bu bilgimiz de doğrudur. Canlılardaki DNA'ların farklılığı sadece nükleotit sayılarının farklılığına bağlıdır. Hayır arkadaşlar, sadece nükleotit sayıları değil, hem sayı hem de nükleotit dizilişine bağlıdır. Bu iki şey DNA'ların farklı olmasında etkilidir. Cevabımız E olur. Aşağıdakilerden hangisi DNA ve RNA'nın ortak özelliklerinden biridir? DNA ve RNA'nın ortak özelliğini istiyor. Her birinin yapısında tüm pirimidin çeşitleri bulunur. Pirimidinler 3 tane sevgili gençler. Timin, urasil, sitozin. Sadece sitozin her ikisinde var. Timin DNA'da, urasil RNA'da var. Yani timinle urasil her ikisinde birden bulunamıyor. Sadece sitozin DNA, RNA'da ortak dedik. Bu olmadı. Hücre döngüsünde replikasyon yani kendini eşleyen DNA'dır. RNA kendini eşleyemez. RNA'lar DNA tarafından sentezlenir. Her zaman çekirdek içerisinde bulunma, prokaryotlarda, sitoplazmada da bulunabiliyor DNA ve ökaryotlar için çekirdekten dışarı çıkamıyor. RNA'lar dışarı çıkabiliyor. O zaman ikisi için ortak değil. Zincirlerindeki pürin ve pirimidin sayılarının her zaman birbirine eşit olması bu çift zincirde geçerli. Yani DNA'da geçerli, RNA'da yok. O zaman bu da olamaz. Her iki molekül de polinükleotit yapılıdır. Yani çok sayıda nükleotitin birleşmesiyle oluşuyor. Bu ortak özellik olmuş olur. Tatlı sularda yaşayan bir hücreli canlılarda aşağıdakilerden hangisi görülmez? Tatlı sularda yaşayan bir hücreli canlılar, bunlara baktığımız zaman amip, öglena, paramesyumlar olabilir. Hareket etme gözlenir, ototrof beslenebilirler. Mesela öglena, bazı tek hücreli algler. Boşaltım zaten bütün canlılarda var. Tek hücreli canlılar, bir hücreli canlılar gençler hücre bölünmeleriyle büyüme yapamaz. Bunların büyümeleri sitoplazmik artış ile gerçekleşir. O zaman bu yanlış oldu. Hücresel solunum yine gerçekleştirilebilir.
Selülozun insanlar tarafından sindirilemeyip dışarıya atılmasına karşın sağlıklı bir diyetin önemli bir parçası olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Gençler, selülozu bizler sindiremiyoruz. Yalnız otçul olan inek, keçi, koyun gibi memeli hayvanların sindirim kanalında bazı mutualist bakteriler ve arkeler var. Bunlar selülozu sindirebiliyor. Fakat bizler selülozu sindiremememize rağmen doktorlar diyet olarak selülozlu besinleri tüketmemizi ister. Bunun sebebi de kalın bağırsağımızda mukus salgısını uyarıp kalın bağırsağımızın peristaltik hareketlerini hızlandırıyor, dışkılamayı kolaylaştırıyor. Kalın bağırsağımızın sağlıklı çalışması gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Trigliseritlerle ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen inceleyelim. Aynı miktardaki karbonhidrat ve proteinlere göre daha fazla enerji verir. Evet, trigliseritler çok fazla hidrojen atomu içerdiği için solunumla yıkımlarında hem metabolik su fazla açığa çıkıyor hem de çok fazla enerji açığa çıkıyor. Bu doğru. Yapılarında 3 adet ester bağı var. Çünkü 3 tane yağ asidi artı 1 tane gliserol birleşip 1 tane trigliserit oluşuyor. Yine 3 tane su açığa çıkıp bağ sayısı su sayısına eşit olacağı için 3 tane de ester bağı kuruluyor arkadaşlar. Bu da doğru. Yapılarında 3 molekül yağ asidi var. Evet, 3 tane yağ asidi bulunuyor. Hemen devam ediyoruz. Doymuş veya doymamış olmasını içerdikleri gliserolün özelliği değil arkadaşlar. Yağ asitlerin özelliği belirleniyor. Çünkü gliserol bir tane çeşittedir. 3 karbonlu alkoldür. Farklı çeşidi yok. Ama yağ asitlerimiz doymuş yağ asitleri, doymamış yağ asitleri şeklinde olabiliyor. Yapıya katılan yağ asitlerinin bir kısmı insan vücudunda sentezlenirken bir kısmı besin yoluyla alınıyor. Bizler sentezleyemiyoruz. Bunlara esansiyel yağ asitleri ya da temel yağ asitleri diyoruz. Aşağıdaki moleküllerden hangisi koenzim olarak görev yapar? Enzimler bileşik enzim ve basit enzim olarak ikiye ayrılır. Bileşik enzimlerin birinci kısmı apoenzim olarak adlandırılıyor ve proteinden oluşuyor. Yardımcı kısım, ikinci kısım yardımcı kısım olup kofaktör olarak adlandırılıyor. Kofaktör olarak eğer vitamin burada yer alırsa o zaman koenzim olarak adlandırılıyor. Koenzim olarak da B6 vitamini görev alır. Aşağıda insan vücudunda sentezlenen tripeptit, disakkarit ve trisakkarit moleküllerinin sentezleri şematize edilmiştir. Buna göre bunların sentezlenmeleri sırasında açığa çıkan su molekülleri sayısının kıyaslanması, karşılaştırılması bizden isteniyor.
Arkadaşlar disakkaritte bağ sayısı su sayısına eşit. Zaten şekilde bize bağı vermiş. Bir tane bağ, bir tane su demektir. Tripeptitte ise 3 tane amino asit var. Aralarında 2 tane bağ kullanılıyor. 2 tane su açığa çıkıyor arkadaşlar. Trigliseritte ise 1, 2, 3 tane bağ kuruluyor gliserolle yağ asitleri arasında. O yüzden bağ sayısı su sayısına eşit, 3 tane de su açığa çıkıyor. Bu şekilde su oranlarına baktığımız zaman bizden küçükten büyüğe olması gerekiyor. 1, 2, 3 şeklinde en az olan 1, sonra 2, sonra 3 şeklinde cevabımız oluşur. Vücut sıcaklığı yükseldiğinde insan derisindeki ter bezlerinden sıvı salgılanarak vücut sıcaklığı düşürülmeye çalışılır. Vücut sıcaklığının düşürülmesinde salgılanan sıvı içerisindeki suyun hangi özelliğinden yararlanılmaktadır? Evet arkadaşlar, suyun çözücü özelliği var. Suyun buharlaşma ısısı yüksektir. Suyun adezyon, kohezyon özelliği var. Bunun gibi pek çok özelliği var ve her bir özelliğin faydalı olduğu bir olay var. Hemen buradaki verilen terleme ile vücut sıcaklığının düzenlenmesi suyun buharlaşma ısısının yüksek olmasıyla ilgilidir. Çözücü özelliğini hidrolize örnek verebiliriz. Boşaltım atıklarının seyreltilip atılması, bitkilerin kökleriyle su mineralleri alması, bunu verebiliriz. Su donarken yoğunluğunun azalması, buzun suyu kapatarak suyun içindeki canlıların donarak ölmesini engellemesine örnek verilebilir. Suyun kohezyon özelliği, bununla ilgili bitkiler topraktan su ve mineralleri aldıktan sonra bunun gövde aracılığıyla yapraklara kadar iletilmesinde kohezyon etkili. Aynı zamanda kohezyonla yüzey gerilimi oluşuyor. Böcekler suda batmadan yürüyebiliyor arkadaşlar. Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Videolarımızın devamı gelecek. Yalnız beğenilerle, yorumlarla, kaydederek, indirerek, arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olmanızı bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı istiyorum sevgili gençler. Kendinize iyi bakın.